Alakam yok. Ama snowboard her şeyi yapacak.
Ben o şeyden istedim.
Ekipte paylaşın onları.
Böyle kayıyorsun ya tek bir tane. Onu vermediler.
Snowboard işte.
Onu verse o zaman gördün abi havayı. Zınk verecektim fazla.
Ova. <laughs> Onda hiç ayakta duramıyorsun.
Vermediler.
O en tehlikelisi zaten.
Bindin mi?
Vermediler ne ya? Ya yeni işte biz kayağa gittik. Orada hanım heves etti. Ben iki dizimde benim böyle zar zor beni tutuyorlar. <laughs> Yani hayır.
Sana verdiler. Ha, sana vermediler.
Abi bana kayak da vermediler. Yani Eser Bey
<laughs> Gerek yok.
bu spor size hazır değil dediler böyle. Tekerine taş değmesin Oğuz Kaptan. <laughs>
Yani evet.
Ayakkabılar çok seviyorsun.
Seviyorum. Bu bir. İkincisi belirli 3-5 marka var ve bu ayakkabıları bu şekilde yapıyorlar. Yani onlardan giyinen herkes bunları giymek zorunda. Ve şıklar.
Aşırı gündem oldular abi bir de.
Çok.
Ayakkabı marka da, ayakkabının tarzı da ve senin kavgalarınla bir kavga da ettin ayakkabı için.
Evet. Tabii.
Yani o tutku, yani o ayakkabı için.
Böyle bir fetişim olsa ya geceleri yalıyorum onları falan.